Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Aslında bu bir özel yayında denilebilir. Çünkü tek gündemimiz var. Rojava'yı konuşacağız. Ee, Rojava'yı daha çok da bu Gazze saldırıları ve sonradaki gelişmeler üzerinden konuşacağız. Nedeni şu. Ee, K S D Genel Komutanı Mazlum Abdi, Mazlum Kobani olarak da biliniyor. Ne düşünüyor? Ee, dört Ekim Türkiye'nin saldırıları, yedi Ekim Hamas'ın İsrail'e saldırıları, ardından İsrail'in bunu gerekçe yaparak havadan ve karadan Gazze'yi bombalaması ve bunun e, ara bir ateşkes dönemi olsa da e, rehinelerin değiş tokuşu için, ama bu savaş bittiği anlamına gelmiyor ya da İsrail saldırılarından vazgeçtiği anlamına gelmiyor. E, bununla paralel olarak e, daha çok dünyanın dikkatlerinin Gazze'de olduğu bir dönemde Rojava'ya yönelik de sivillere yönelik de saldırılar giderek artmış. Böyle bir önemli bir dönemde e, gazeteci Amberin Zaman Rojava'ya, Kuzeydoğu Suriye'ye gitti ve burada P S D Genel Komutanı Mazlum Abdi ile bir röportaj yaptı. O röportaj da bugün e, yayınlandı. El Monitor e, sitesinde e, yayınlandı. Şimdi tabii e, burada birçok başlık var. Yani e, Amberin Zaman soruyor ve e, Mazlum Abdi de e, yanıt veriyor. Her şeyden önce e, Mazlum Abdi e, bir defa e, Hamas'ın saldırılarını e, kınadıklarını, sivillere yönelik saldırılar ne olursa olsun kabul edilemez e, bulduklarını açıklıyor. Bütün tarihlere e, rağmen e, kendilerinin geçmişte e, olduğu gibi e, bugün de e, bu tür yol ve yöntemlere başvurmayacaklarını e, söylüyor. Bu temel ilkeden e, vazgeçmeyeceğiz. Yani bütün tarihlere rağmen biz haklı meşru mücadelemizi bu saldırılar karşısında elbette vereceğiz ama e, sivillere yönelik saldırılar asla ve asla kabul etmiyoruz e, diyor ve bir cümlede tabii ki orada önemli bulduğum sizlerle paylaşayım. Mazlum e, Abdi diyor ki Hamas'ın bu saldırılarının arkasında başka güçler e, var. Yani bölgesel güçlerden e, söz ediyor. E, isim vermiyor ama e, belli. Yani diyor ki bu kendi gündemlerini bir şekilde e, dayattılar e, ve e, Hamas'ı da Hamas'a da bu saldırıyı yaptırdılar. E, isim vermeden tabii ki e, bu çok konuşuldu, tartışıldı. Türkiye ve İran'ı kastediyor aslında. E, benim anladığım bu tabii. E, elbette başka farklı uluslararası güçlerin de burada rolü olmuş olabilir ama esas olarak e, bunun arkasında birinci olarak Türkiye var ve İran e, olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu nokta da önemliydi. E, tabii e, İsrail saldırılarını da e, aynı oranda e, şiddete karşı çıkıyor. Bunun bir çözüm olmadığını e, ifade ediyor ve e, Gazze ile ilgili veya Filistin'le ilgili sorunun çözümüyle ilgili e, Mahmut Abbas'a e, bir e, mesaj yolladığını söylüyor. İki devletli çözümün e, savunduklarını e, ifade ediyor. E, yani bir mektup e, Mahmut Abbas'a, Filistin yönetimi e, başkanına bir mektup e, gönderdiğini de böylece öğrenmiş e, oluyoruz e, Mazlum e, Abdi'den. Tabii e, şimdi burada özellikle e, bir uyarısı var Mazlum e, Abdi'nin. Gazze ile ilgili e, İsrail'in bu saldırılarının çözüm üretmeyeceğini, e, aksine e, bu saldırganlık e, devam ederse DAEŞ türevi, Hamas türevi yeni terör örgütlerinin de ortaya çıkabileceğini, çıkabileceğinin uyarılarını yapıyor ki e, bana göre bu da çok yerinde bir e, tespit. Yani e, eğer bugün Hamas varsa, Hamas'tan söz ediyorsak ya da benzer e, içerikte bir takım e, örgütler veya çeteler varsa bu Orta Doğu'da pek çok meseleyi, meselenin çözümsüz bırakılmasından kaynaklı olarak e, ortaya çıkıyor. Yani Gazze'de insan öldürerek siz bu işi çözemezsiniz. Yani geçmişte işte yüz yıldır e, Türkler yapıyor. Kürtleri e, öldürerek Kürt sorununu e, yani kendilerinin yarattığı sorunu yok edeceklerini düşünüyorlar. Yani meselenin böyle hal olmayacağını Mazlum Abdi de söylüyor. Diyor Filistin örneğinde olduğu gibi bize yönelik de saldırılar var ama bu saldırıların ağırlığı, yükü ne olursa olsun bu Kürtleri yok edemez. Aynı şekilde İsrail'in de bütün gücünü de kullansa e, bu meseleyi bu yolla çözemez. Bunun için tek bir çözüm yolu vardır. O da e, diyalogtur. Yani biz bundan e, yanayız. E tabii bu aynı zamanda Türkiye için de geçerli bir e, argüman. Hatta geçerli ve güçlü bir e, argüman. Şimdi e, Mazlum Abdi e, tabii iki temel noktaya da açıklık getiriyor. Onu da birazdan sizlerle e, paylaşacağım. Sürekli bu yayınları izleyen, e, bu kanalı izleyen e, izleyicilerimiz, arkadaşlarımız bilir. Yani e, sürekli hatırlatmaya çalışıyoruz. E, Irak'ta, Kuzeydoğu Suriye'de, Rojava'da, e, aynı şekilde Irak'ta, Güney Kürdistan'da e, adı konmamış bir savaş var. Yani bu belki e, bu Gazze saldırısı veya Hamas'ın İsrail'e saldırısıyla daha görünür olduğu gibi görünüyor ama e, tabii ki çok e, arka ta- tarihsel bir arka planı var bunun ama en güncel halinden yola çıkarak işte Kasım Süleymani'nin Irak'ta öldürülmesinden şimdiye kadar e, bu net olarak görülüyordu. Yani A B D ile İran arasında ve bu her an dengeleri e, bozabilecek, her an e, işin kontrolden e, çıkmasını sağlayacak bir potansiyele de sahip. Ama tabii yani dönüp baktığımızda özellikle e, Hamas'ın İsrail'e saldırısı, İsrail'in e, bunu gerekçe yaparak e, Gazze'ye e, yani görülmemiş bir şekilde bir şiddette e, saldırması beraberinde hem her iki ülkede de bir hareketlik getirdi. Yani Hizbullah'ı saymıyorum bile. E, şimdi buradaki e, mesele ne? E, özellikle her iki ülkede bulunan İran yanlısı milisler veya gruplar, İran'ın denetimindeki gruplar, e, bunlar daha çok e, İran'ın devrim muhafızları olarak bilinen e, gruplara tabii ki yapıya mensup, işte Kudüs gücünün e, denetiminde olan gruplardır, milislerdir. E, bunlar Amerika Birleşik Devletleri'nin her iki ülkedeki e, e, askeri üslerine saldırılar düzenliyorlar. Yani ağır saldırılar düzenliyorlar. İşte füzelerle saldırıyorlar, dronlarla saldırıyorlar, roketlerle saldırıyorlar. E, Amerika Birleşik Devletleri e, Savunma Bakanlığı Sözcüsü açıkladı. Bugün açıkladı e, hatta. Yani yetmişin üzerinde saldırının olduğunu e, söylüyor. Ve onlarca asker e, yaralanmış bu saldırılarda. Onlarca askerlerin de e, yaralandığını söylüyor. E, tabii bu halen de devam ediyor. Mazlum Abdi de e, bunu çok tehlikeli bulduklarını ve e, bu durum bu da e, gündeme alıyor. Her an her şey kontrolden çıkabilir e, ifadelerini e, kullanıyor. Çok tehlikeli bir sürece girildiğini, yeni bir sürece girildiğini de e, söylüyor Amberin e, Zaman'a. E, o açıdan e, ekliyor, diyor ki e, biz her iki tarafı da uyarıyoruz. Yani bizim bölgemizin e, bir A B D, e, İran yanlısı milislerin savaş alanı olmasını istemiyoruz. Aslında biraz böyle e, işte Eylül ayına falan doğru gittiğimizde Ağustos-Eylül aylarına e, Derazor'daki e, K S D güçlerine yönelik saldırılarının arka planda ne olduğu da bugün daha iyi netleşiyor ve Mazlum Abdi de e, buna dikkat çekiyor e, buradaki e, saldırılara. Şimdi uyarıyor, diyor ki e, soru üzerine bu oluyor diyor. E, evet, yani sadece İran yanlısı milisler bunu ilk defa söylüyor, bu açıklıkta söylüyor, bu önemli. İran yanlısı gruplar veya milisler sadece Amerika Birleşik Devletleri'ne saldırmıyor, aynı zamanda bize de, güçlerimize de saldırıyor. Amberin Zaman diyor ki bunu ilk defa duyuyoruz sizden. Evet diyor, örnek veriyor, yer veriyor, zaman veriyor. Diyor ki Derazor'da bir askeri mühimmat depomuz İran yanlısı milisler tarafından drone'la vuruldu. Ve maddi kayıp, kayıp tabii ortaya çıktı. Aynı zamanda da bazı arkadaşlarımız da yaralandı bu saldırıda. Yaralandığını söylüyor. Yani bu tabii Evet, konuşuluyordu. Bir şekilde Derazor'daki savaşla birlikte gündeme geldi. Şam rejim yanlısı, aynı zamanda e, İran milislerinin e, bu işin arkasında olduğu hep söylendi ve konuşuldu. Ama resmi olarak bu, bu şekilde ifade edilmemişti. E, dolayısıyla Mazlum Abdi de e, buna e, açıklık getirdi. E, İran yanlısı milisler, İran yanlısı gruplar e, güçlerimize saldırıyorlar, bize de saldırıyorlar ve bu çok te- bunun çok tehlikeli olduğunu söylüyor, uyarıyor, işte burada uyarıyor. Yani her iki tarafı uyarıyor. Biz bizim topraklarımızda böyle bir e, İran veya e, Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşının yaşanmasını e, istemiyoruz ki bu, bu tabii ki başka bir sorunu da beraber e, getiriyor. Nedir bu e, beraber getirdiği sorun? Uyarıda bulunuyor. Yani Gazze'deki bu durum devam ederse yeni terör grupları ortaya çıkacak. Eğer bu hal bu şekilde sürdürülürse DAEŞ e, yeniden daha fazla e, güçlenecek. Biz diyor DAEŞ'e karşı ve bu benzeri gruplara karşı mücadele etmiş, e, on binin üzerinde e, şehit vermiş ve rüştünü ispat etmiş, nerede durduğunu ispat etmiş bir gücüz. Ama son günlerde bakıyoruz, özellikle rejim bölgelerine yönelik e, DAEŞ'in saldırıları e, çok daha fazla e, artmış. Çünkü orada zayıflıklar var belli ki. E, yani K S D'ye de saldırılarda bulunuyorlar, Rojava'ya da, Kuzeydoğu Suriye'de saldırıda bulunuyorlar ama e, buradaki savunma gücü bunları püskürtüyor, etkisiz hale getiriyor işte veya e, gözaltına alıyor ya da e, uzaklaştırıyor. E, fakat rejim bölgesine baktığımızda son bir ay içinde veya bir aydan belki daha fazladır e, açıklanan verilere baktığımızda altmış yedi rejim askeri öldürülmüş DAEŞ tarafından. Sadece sivilleri katmıyoruz, e, e, söylemiyorum. Yani altmış yedi e, askerin öldürüldüğüne dair bilgiler var. Bu çok yüksek bir rakam tabii. Yani bu e, DAEŞ'in yeniden kazandığı e, askeri kapasiteyi de göstermesi bakımından e, önemli. O açıdan diyor ki yani İran yanlısı işte gruplar, milisler A B D arasında veya A B D ile İran arasında dolayısıyla yani bir savaş olursa yeniden DAEŞ güçlenir. Bu da Türkiye'nin işine gelir ki Türkiye zaten DAEŞ'i e, destekliyor. E, burada iki olguya da e, dikkat çekiyor. E, Amberin Zaman'ın sorusu üzerine yine e, bu, bunu söylüyor. Diyor ki bir, e, Türkiye diyor e, bizim e, özellikle dört Ekim'i de işaret ederek bize yönelik, e, sivillere yönelik saldırılarını e, arttırdı. Birkaç gündür buradasınız, dolaşıyorsunuz. Yeniden saldırıları artmış gerçekten son bir hafta içerisinde. Yani kimse görmüyor veya görmek istemiyor ama e, yani inanılmaz saldırılar var, artmış durumda. Yani e, bu da tabii ki dikkatlerin Gazze'de olduğu bir dönemde burası görülmüyor. Geçmişte de aslında görülmüyordu. Yani söz konusu Rojava ise ve Kürtlerse neredeyse bir işbirliği veya söz birliği yapılmış gibi buralar görülmüyor, e, duyulmuyor. E, Buna dikkat çekiyor. Diyor ki bu saldırılar halen e, devam ediyor ve doğrudan sivilleri e, hedef alıyorlar. E, ama tabii kendi topraklarımızı savunacağız diyor. E, onu söylüyor. E, ve e, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Türkiye'nin bu saldırıları karşısında verdiği tepkinin de zayıf olduğunu söylüyor. Yani bu da e, bizim dolayısıyla e, Kürt halkının e, A B D'ye olan güvenini daha da zayıflamasına e, ve e, bir e, güvensizlik e, meselesinin daha da artmasına neden oluyor. E, bu konuda da diyor biz e, açıklıkla uyarılarımızı yaptık. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ne veya muhataplarımıza e, bunun uyarılarını yaptık. E, zaten Amerika Birleşik Devletleri işte Afganistan'da, Irak'ta benzeri yerlerde de e, verdiği sınavlar çok, tabii bu özellikle bu müttefiklerini yalnız bırakma meselesinde e, çok konuşuldu, tartışıldı. E, sürekli böyle Rojava, P S D ile A B D arasındaki işbirliği, askeri işbirliği düşünüldüğünde sürekli bu uyarı da yapılıyor. Yani geçmişte Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'da şu şekilde davrandı, burada da öyle davranabilir gibi pek çok tabii farklı çevrelerden de uyarılar geliyor. Şimdi bir tabii bu güven meselesi. İkincisi Türkiye'nin saldırılarına e, tabii zayıf e, tepki veriyor. Bunu eleştiriyor Amerika Birleşik Devletleri'nin bu tep- tepkisizliğine. E, Türkiye'nin de buradan daha fazla cesaret aldığını e, hatırlatıyor. E, diğer bu İran milislerinin Amerika Birleşik Devletleri'nin üslerine yönelik yaptığı saldırılarda da Amerika'nın verdiği e, aslında e, karşılığın çok e, pasif e, olduğunu e, gördüklerini açıklıyor ki e, Pentagon'un aynı zamanda e, A B D Savunma Bakanlığı'nın e, e, Savunma Bakanı Sözcüsü'nün yaptığı açıklamada e, öğreniyoruz ki yetmişin üzerinde saldırı olmuş her iki ülkede, buna karşılık üç defa hava saldırısı düzenlenmiş e, bu gruplara yönelik. Yani e, Amerika Birleşik Devletleri'nin gücü tabii ki bu değil. Belli ki onlar da işin kontrolden çıkmaması için ya da kontrol altında tutmak için böyle davranıyorlar. Fakat e, Mazlum e, Kobani, Mazlum Abdi diyor ki yani bu şekilde e, İran milisleri durdurulamaz. E, elbette bunun yerine daha fazla saldırın bunu önermiyor. En azından kendi röportajında böyle bir şey e, yok, söylemiyor ama e, sonuç itibariyle bu, bu şekilde olacak bir iş e, değil diyor ve bir şey daha bir daha soru üzerine e, ekliyor. Diyor ki yani siz Mahmut Abbas'a mektup yazdınız ama ben hatırladığım kadarıyla e, Kürtlerle ilgili Mahmut Abbas'tan veya Filistin'den bir e, Filistin yönetimine bir açıklama gelmedi Kürtlerle ilgili. E, bu soruya da şöyle karşılık veriyor Mazlum e, Kobani. Diyor ki biz sürekli Kürt halkının yanında olduk. Yani Kürt halkı sürekli Filistin halkının yanında oldu. Bu tabii geçmişe de bir göndermede e, bulunuyor. Yani dediğim gibi tabii geniş bir röportaj, e, zamanlaması da son derece e, önemli.
E, bu röportajın tamamını El Monitor sitesinden, Amberin Zaman'dan e, okuyabilirsiniz. İngilizce e, yayınlanan bir yazı ama artık bu, bu da sorun değil. Dil bilmeniz yetmiyor, e, sorun olmuyor. Çevirebiliyorsunuz pek çok e, platformlarda e, bunu. E, evet, böyleydi. Tabii ki bu özel yayını burada noktalayalım. E, önümüzdeki tabii e, günlerde belli ki odak noktası hem Suriye'deki gelişmeler olacak hem Irak'taki gelişmeler olacak. Bu Mazlum Abdi'nin de dikkat çektiği ve uyarıda bulunduğu, iş kontrolden çıkar, savaş daha da yayılır e, uyarısı yaptığı her iki ülkeyle ilgili e, pek çok meseleyi e, konuşacağız. E, gelişmeler bunu gösteriyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.